Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir videoyla beraberiz. Yepyeni bir ürünle beraberiz. Bize bu ürünü tedarik eden telefonaksesuari.com.tr'ye çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ürün Samsung markasına ait In-Ear Fit Hybrid kulak içi kulaklık arkadaşlar. Bu ürün Samsung Türkiye garantili. 4 rengi mevcut. Beyaz, siyah, kırmızı ve mavi. Elimizde beyaz rengi mevcut değil. Sadece siyah, kırmızı ve mavi. Bu ürünü şöyle bir kısaca anlatayım size. 120 santim uzunluğunda bir kablosu var. İki tip kulak içi kulaklık silikonu mevcut içerisinde. İsterseniz kulağınızdan düşmemesi için bu modeli de takabilir, diğerini de takabilirsiniz arkadaşlar. Daha önce bu ürüne benzer Samsung HS1303 kulaklığın incelemesini ve tanıtımını yapmıştık. Bununla ilgili kanalımızda bir video çekmiştik. Bugün EG920 Samsung Earphone In-Ear Fit hibrit kulaklığın incelemesini yapacağız. Ürün Samsung Türkiye garantili arkadaşlar. Samsung, evet, gördüğünüz üzere. Şöyle ürünü hangi rengi? Şöyle kırmızı rengini açalım arkadaşlar. Hep beraber incelemesini yapalım. Ses kalitesine hep birlikte bakalım. Nasıl bir ses kalitesine sahip ürün. Kutu içerisinde bizi neler bekliyor? Hep birlikte görelim arkadaşlar. Evet. Kutuyu açabilirsek tanıtımını yapacağız. Evet. Evet, rengi kırmızı ama çok canlı bir kırmızı arkadaşlar. Bunu net olarak size söyleyeyim. Metalik, yaldızlı. 120 santim uzunluğunda bir kablosu mevcut. Evet. Tamamen buralar metal arkadaşlar. Çoğu kulaklıkta şurası plastikten filtre mevcut ama bu metal arkadaşlar.
Şurada 3 tane butonu mevcut. Ses yükseltme, ses düşürme ve onu play pause, yani telefonu açıp görüşmeyi sonlandırma butonu. Ve şurada bir mikrofon girişi var. 3,5 milim jack girişe sahip. İçerisinde yani 4 adet yedek silikon çıkıyor arkadaşlar. Bir tanesi kulağın üzerinde meki mevcut ürün. 3 farklı beden yedek silikon mevcut arkadaşlar. Evet, R3, L3, R2, L2, R1, L1. Evet, 4 farklı renk mevcut arkadaşlar. Kutu içerisinde başka herhangi bir şey çıkmıyor. Şimdi bu ürünün ses kalitesini hep birlikte bir inceleyelim. Nasıl bir ses çıkışı veriyor hep birlikte görelim. YouTube'dan bir telifsiz bir müzik açalım. Evet, sesini buradan net olarak duyabiliyorum arkadaşlar. Şimdi ses ölçerimizi de diğer telefonumuzdan açalım. Evet, tek kulakta 82-83 dB rahatlıkla görüyor arkadaşlar. Çift kulaklarda çift çıkış var. Yani hem şurada bir çıkış alanı var hem de iki tane çıkışta olmasına rağmen. Evet, şimdi ses kalitesini ben de bir tecrübe edeyim bakalım.
Arkadaşlar bas seslerini çok iyi duyabiliyorum. Arkadaki enstrümantallerin de sesleri çok iyi geliyor. Tiz sesleri çok iyi duyabiliyoruz. Evet, şu ana kadar dinlediğim en iyi ses kaliteli kulaklıklardan biri olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Gerçekten parasını hak eden bir ürün. Oldukça kaliteli. Ses kalitesi çok iyi. Ses dB çıkışı çok iyi. Evet. Evet, 85 dB çok rahat çıkış verebilen, insan kulaklığı için 80 dB'nin üzerisi, 80 dB yeterli bir ses çıkışı arkadaşlar. Şu anda bu 85 dB'ye kadar çıkış verebiliyor. Ürünün mavi rengi var. Mavi ürün de tekrar buraları yaldızlı arkadaşlar. Oldukça şık, kaliteli. Siyah rengini de şöyle bir yakından inceleyelim. Evet, bir de beyaz rengi var. Şu anda elimizde yok beyaz rengi. 4 rengi mevcut olan bir ürün. Evet, Samsung In-Ear Fit Hybrid kulaklığın kutu açılışı ve incelemesini yaptık. Bu ürünün YouTube'da da videosu yoktu arkadaşlar. İlk defa biz inceledik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi böyle yeni ürünlerle, yeni videolarla buluşturmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bize bu ürünü tedarik eden telefonaksesuari.com.tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.